Hamur Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz. Ben Bengi Kurtcebe. En çok istenen tariflerden bir tanesi cupcake tarifi. İyi bir cupcake tarifiyle yapamayacağınız hiçbir kutlama aslında yok. Sevgili Ezgi İşleten benden ona güzel bir çikolatalı cupcake tarifi hazırlamamı istemiş. Buyurun karşınızda. İyi bir cupcake yapmanın birkaç tane püf noktası var. Ben onları hemen anlatarak başlayacağım. Öncelikle creaming dediğimiz metot, buradaki bizim yağla şekeri çırpacağız. Bunların içine hava katacağız ki güzel bir kekimiz olsun diye. Şimdi ben hemen 125 gram bizim yağ ve bir bardak şekeri çırparak başlıyorum. Küçük parçalara ayırırsak işimizi kolaylaştırmış olacağız. Şimdi buraya hemen şekerimin öncelikle yarısını ekliyorum ki tutsun, yağımla birleşsin. Bir araya geldikleri zaman da yavaş yavaş şekerin geri kalanını yediriyorum. Hızımı arttırıyorum. Şimdi içine yumurtalarımı kırıyorum. 2 de yumurta beyazı ekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi mikser bunu kenara atıyor. Kenarda karışmamış olan yağ parçalarımız var. Bunları spatula yardımıyla hemen yediriyoruz. Mikserim düşük hızda çalışırken 2 bardak unum var burada. 1 çorba kaşığı nişastamı karıştırıyorum. Ben her türlü kekte 1 kaşık nişasta ekliyorum. 2 bardak una. Bu daha yumuşak bir un elde etmemi sağlıyor. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Bütün gene tatlılarıma her zaman. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilin. Bütün kurularımı harcıma eklemeden harmanlarsam daha kolay bir karıştırma yapabilirim. Bunun 3'te 1'ini karışıma ekliyorum. Yine unumun geri kalan 3'te 1'i daha. Yine sütüm. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha kek yaparken unu ekledikten sonra fazla karıştırmamak ki gluten aktive olmasın ve kekiniz ekmekimsi olmasın. O yüzden de karıştırdıkça durdurun mikserinizi ya da elle karıştırıyorsanız da fazla kurcalamayın. Bu noktada şimdi kakao ekleyeceğim için kakaoyu direkt eklerseniz evet güzel bir hamurunuz olur. Fakat gerçekten ıslak bir kek elde etmek istiyorsanız kakaonuza yağ ve kaynar su ekleyeceksiniz.
Böylece kakaom böyle topakçıklar halinde ıslak hamurumun içinde yüzmeyecek. Hamura entegre olacak. Burada çatalla ezerek kakaoyu suya karıştırmanız daha iyi olacaktır. Kaşıkla yapmaya çalışırsanız gene topaklanacak. Bunun içine yarım bardak kadar da bizim ayçiçek yağı ekliyorum. Bunu da karışımımıza ekliyoruz. Şöyle bir içini kontrol ediyorum. Çünkü her zaman parçalar olabiliyor. Bu her hamurda olabilir. Bir spatula ile üzerinden hamurumun geçiyorum ki büyük parçacıklar kalmasın içinde. Cupcake hamurumu bir 20 dakika kadar tezgahımda beklettim. Bence bütün hamurlarınızı bekletin birazcık pişirmeden önce ki tatlar birbirine birazcık karışsın. Bunun için cupcake kalıpları kullanıyorum. Her yerde bulabilirsiniz. Özellikle Sirkeci'de, internette de bir sürü pastacılık malzemesi satan artık kaynak var. Ben bunları buraya yerleştiriyorum. Ben cupcake pişirirken dondurma kaşığı kullanıyorum. Niye? Hepsi aynı boyutta oluyor böylece. Çünkü aynı porsiyonu yapıyorum. Siz eğer bunu yapmak istemiyorsanız çorba kaşığından bir kaşık sayısı belirleyip 4'te 3'ü dolacak kadar dolduracaksınız. Ben direkt bu şekilde hazırlıyorum. Ve kalıplarımı doldurdum. Şimdi ben burada küçük bir sürpriz yaparak bunların ortasına sıvı bıraktım ki ganaj koyayım. Ganaj da biliyorsunuz ki krema ve sadece çikolatanın erimiş hali. İçine de birazcık da ben bizim yağ ekledim. Bunu bir kaşıkla ortasına cupcake'imin indiriyorum. Bu akışkan bir kıvam alacak. Küçük bir lezzet patlaması. Ve sonuncuyu da koydum. Çok dışarıda kalmadığına emin olun. Ganajda biliyorsunuz ki 300 gram çikolataya biz her zaman 100 gram kremayı kullanıyoruz. Ben buna bir çorba kaşığı da bizim yağ ekledim bu sefer. Sonra da yaklaşık 2 saat buzdolabında beklettim. Şimdi 15 dakika 180 derecede fan ayarlı fırınımda pişecek. Ama her zaman söylüyorum, tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen herkesin fırını çok farklı. O yüzden eğer ben 15 dakika diyorsam 10 dakikada kontrol etmeye başlayın. Bu arada daha fırına girmeden mükemmel kokuyor. Yani güzel, kaliteli malzeme, yani vazgeçmemeniz gereken bir şey. Çikolata kokusu zaten mükemmel bir şey. Fırınıma attım. Ben 10 dakikayı ayarlayacağım. Beraber kontrol edeceğiz. Bu arada ben kontrol edip ekledim. Şu an 14 dakikadayım. Bakıyorum. Kontrol ediyorum. Hala ortaları çiğ. Tam olarak 18 dakikada pişecek gibi.
Pastacılığın en zor noktalarından bir tanesi sıcakken beklemek. Çünkü bu fırın 180 derecedeydi. Cupcake'ler de 180 derecede ve içlerinde akışkan çikolata var. O da 180 derecede. Ama siz 36 derecedesiniz ve yani <laughs> anlaşamayacaksınız. <laughs> O yüzden ne kadar yemek istiyor olsanız da oburluğunuza bir dur deyip bekliyoruz. Pastacılığın en zor zanaatlarından bir tanesi olan bekleme bölümünü hızlı geçirmek için cupcake'leri kenara aldım. Bu arada kremasını yapıyorum. Gene ganajımı kullanarak, ganaj tarifimiz aşağıda. Üzerine kremasını yapacağım. Bu arada bu noktada bunun içine birazcık daha hafifletmek istiyorsanız çırpılmış şanti ekleyebilirsiniz. Ben direkt ganajımı, soğuk ganaj olması önemli, çırpacağım ve bunu üzerine yayacağım. Parlak ve daha açık renkli bir kıvam yarattı ve daha havada durabilen 3 boyutlu bir krema oluşturduk. Bununla da şimdi cupcake'lerimizi sıvayacağız. Cupcake'im soğudu. Ortasındaki müthiş. Bu tarifte tek bir sıkıntı var. Bence yani bu cupcake'leri süslemeden hepsini yiyebilirsiniz. Çünkü çok iyiler. Sıkma torbam hazır. İçine elimi soktum. Dondurma külahı gibi yaptım. Külahıma dolduruyorum. Bu fındık, kakaolu fındık kreması kıvamında. Ucunu kesiyorum. Cupcake'lerimin kremasını sıktım. Şimdi üzerine sizin için küçücük bir süsleme yapacağım. Burada yine bizim yağ kullanabileceğimiz bir yer var. Elinizi ve tezgahı yağlarsanız bir de merdanenizi, şeker hamurunu işlemeniz kolaylaşacaktır. Ben hemen elime biraz sürüyorum. Biraz merdaneme süreceğim. Biraz da ahşap tezgahta bile böylece çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapışmadı tezgahıma. Ve hemen ben güzel kalp çıkarıyorum. Sevgili Ezgi, güzel cupcake'lerin hazır. Bu güzel tarifi benden istediğin için teşekkür ederim. Böyle güzel tarifler için Hamur Bizim İşimiz kanalını takipte kalın. Bizden tarif istemeyi unutmayın. Ben de keyifle hazırlayayım. Şimdiden afiyet olsun. Hediyelerimiz ve sürprizlerimiz devam edecek.